Herkese iyi günler arkadaşlar. Biz dört kişiyiz kardeş kardeş. Bize laf atan yoktur. Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Bak benim kanım duruyor. Yardım et ben sana dedim. Yardım et lütfen sevgilim. Git kan bul lütfen. Lütfen nereden bulacaksan git oradan bul. Hadi ölüyorum, yardım et. 3 dakika kaldı, ne olur ne olur ne olur yardım et. Sevgilim git doktorlara. Hadi git, hadi git doktorlara. Git sor. Olacak mi? Ben ölmezsem kim ölür? Mezarımı kazdılar bugün de. Bugün de mezarım çıkıyor. İşte mezarımda kazılıyım. Kazılı oldum bir günde mezara. Benim sesim çok kötü. Ama size amatör. Bir çekim yaptıysa ne olur? Evet, eğer. Kanki, kanki, sonsuza kanki. Bak benim gözlerim doldu, gözlerimden kan akıyor. Ben ağlıyorum. Anne yardım et, oğlum ölüyor. Benim canımı sen değil de Allah'ın Mikail'i, Allah'ın Azrail'i gelsin benim canımı alsın. Geldi Azrail bugün de canımı aldı gitti. Canı Allah emretti. Cehennemde mi cennette mi bilmiyorum ama ölünce öğrendim. Önce cennette biraz cehennemde geçirmişim. Bir günlük hep cennette kalmışım ben. Cennette hiç uyumadım. Hiç uyunmaz zaten. MC Umut. Amatör bir çekim ama hepinize armağan olsun. Herkese iyi günler. Benim Fidan Sokak'ta bulursunuz.